İtibariyle normalleşme süreci içerisine giriyoruz. Toplu taşıma aracı içerisinde maske kullanmaya riayet gösteriyoruz. Devam ediyoruz. Normalleşme süreci içerisinde daha da dikkatli olmaya devam edeceğiz. Bu sağlıklı döneme hep beraber giriş yapacağız.
Ehliyetinizi alabilir miyim? İşini gör hemen, ehliyetini bir göreyim. Bir ehliyetini görelim kalsın.
altmış beş yaş üstü olan teyzelerimiz, dedelerimiz için de artık dışarı çıkmak serbest. Yalnızca toplu taşıma araçlarına girerken muhakkak maskelerimizi kullanmayı ihmal etmeyelim. Değerli vatandaşlar, bir Temmuz itibariyle bundan böyle normal hayatımıza geçiş yapıyoruz. Normal hayatımıza geçiş yaparken toplu taşıma araçlarına kesinlikle ama kesinlikle maskesiz binmiyoruz, maskeyi kullanıyoruz. altmış beş yaş üstü dedelerimiz, büyüklerimiz bundan sonra rahat bir şekilde normal hayatlarına dönecekler. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. İyi yolculuklar diliyorum. İnşallah Rabbim sağlıklı, salim bir şekilde Kurban Bayramı'na girmeyi hepinize nasip etsin. Allah'a emanet olun.
Allah sizden razı olsun.